Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. Süper Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyorum. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişine özel makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi altmış adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Ayhan Utkan, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt, hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım.
Teşekkür ediyorum. Süper Loto çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Makinemiz sizler için altmış adet toptan altı şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve siz bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. Süper Loto çekilişi heyecanında ayrıca beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu hatırlatmak isterim. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını sizlerle paylaşmaya. Süper Loto çekilişi heyecanında bu akşamki büyük ikramiye miktarımız yetmiş iki milyon altı yüz üç bin yüz kırk T L. Bakalım bu akşam kim ya da kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım. yirmi bir otuz ikiyi gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve Süper Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Evet, makinemiz altmış adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak?
Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara yirmi üç ve sırada ikinci şanslı numara var. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara otuz dört ve sırada makinemizin sizler için belirleyeceği üçüncü şanslı numara var. Üçüncü şanslı numara bir oldu ve dördüncü şanslı numarayı bekliyoruz şimdi de. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyun uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara otuz ve sırada makinemizin sizler için belirleyeceği beşinci şanslı numara var. Daha önce de belirtmiştim. Süper Loto çekiliş heyecanında beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Beşinci şanslı numara otuz dokuz ve sırada altıncı şanslı numara var şimdi de. Bakalım Süper Loto çekiliş heyecanında altıncı ve son şanslı numara ne olacak? Evet, altıncı ve son şanslı numara on beş oldu sevgili izleyicilerimiz. Makinemiz sizler için Süper Loto çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları küçükten büyüğe tekrar edelim. bir, on beş, yirmi üç, otuz, otuz dört ve otuz dokuz. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bizler her salı, perşembe ve pazar saat yirmi bir otuzda Süper Loto çekilişi heyecanıyla yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Yarın akşam saat yirmide on numara ve yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Kapanıştan önce sizlere son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizlerle bizimle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisalsans nokta com adresinden seyirci ol kısmını tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.